Herkese selamlar, sevgiler. Ben Hacer. A yüz bir haftalık temizlik ve gıda kataloğu yayınlandı. Hep birlikte inceliyoruz. Evet arkadaşlar, dokuz Ekim kataloğunda yer alan ürünlerde indirimli ürünler de olacak. Hepsine bakalım. İlk sırada bizim paket margarin üç tane iki yüz elli gram doksan dört elli. Bonfiletten dana kavurma olacak, kilogramı dokuz yüz lira. Yudum ayçiçek yağı bir litrelik şişeler indirimli doksan dokuz elli. Yine indirimli ürünler arasında Cif'ten Ultra yağ sökücü sprey ikili paket iki tane yedi yüz elli mililitre doksan dokuz elli. Ülker bizim margarin var, iki yüz elli gramlık kase otuz beş lira. Lezita'dan dondurulmuş piliç ızgara köfte bir kilogramlık yüz dokuz lira. Yine indirimli ürünler arasında Doğadan Gizli Bahçe demlik poşet çay var, yüzlü kutu doksan dokuz elli. Molped hijyenik pet çeşitleri de indirimde olacak. otuz altılı otuzlu seçenekler doksan dokuz elli. Tahsildaroğlu kırık beyaz peynir dört yüz gramlık kutu doksan dokuz elli. Lokman marka çilek reçeli bir kilogramlık cam kavanoz yüz dokuz lira. Bahçıvan tam yağlı süzme peynir var, beş yüz gramlık kutuda seksen dokuz elli. Fist dondurulmuş ince çıtır patates bir kilogram seksen dokuz elli. Arbella makarna çeşitleri beş yüz gramlık seçenekler yirmi iki elli. Duru'dan bulgur çeşitleri indirimde olacak, bir kilogramlık paketler kırk dört elli. Jacobs'tan da üçü bir arada, ikisi bir arada kahve çeşitleri on altılı paketler indirimli fiyat altmış dokuz elli. Sarelle'den süper ikili var. Kakaolu fındık kreması ve Sarelle Duo ikisi de üç yüz elli gram, toplam fiyat iki yüz on dokuz lira. Hasata kadim keten tohumu olacak iki yüz elli gram yirmi dört elli. Hasata'dan börülce ve kara buğday var, beş yüz gramlık seçenekler. Chia tohumu da olacak, o da iki yüz elli gram. Ne alırsan elli dokuz elli. Arkadaşlar bu arada videoyu beğeni bırakmayı lütfen unutmayın. Bingo yüzey temizleyici çeşitleri indirimde olacak. iki buçuk litrelik şişeler seksen beş lira. Coca-Cola gazlı içecek altı tane dört yüz elli mililitre yüz altmış dokuz lira. Lezita dondurulmuş piliç çıtır fileto yedi yüz gramlık poşet yüz otuz beş lira. Süperfresh dondurulmuş mantı var bir kilogram yüz kırk dokuz lira. Lezita'dan piliç kokteyl sosis bir kilogramlık kutuda doksan beş lira. Molped Pürensoft günlük hijyenik pet var otuzlu paket indirimde olacak otuz dokuz elli. Tukaş ketçap bir kilogram, mayonez sekiz yüz kırk gram ikili paket doksan dört lira. Polonez'den hindi füme iki tane elli gram otuz dokuz elli. Emotion deodorant sprey çeşitleri yüz mililitrelik seçenekler seksen dokuz elli.
Blackberry'nin enerji içeceği var üç yüz otuz mililitre yirmi dokuz elli. Arbella sevimli rakamlar vitaminli makarna üç yüz elli gram yirmi iki elli. Pidemiz dondurulmuş margarita pide dört yüz gramlık kutu yüz kırk beş lira. Milk'ten labne var üç tane yüz seksen gram doksan dokuz elli. Nutmaster yüzde yüz yer fıstığı ezmesi bir kiloluk kavanoz yüz otuz dokuz lira. Tada sebzeli bulgur pilavı iki yüz elli gramlık otuz dört elli. Tada etli kuru fasulye iki yüz elli gram altmış dört elli. Tukaş garnitür beş yüz altmış gramlık cam kavanoz kırk dokuz elli. Green Life'tan harç çeşitleri var. Köfte harcı, pane harcı doksan gram yirmi dokuz elli. Untat tam buğday unlu lavaş sekiz tane yetmiş gram yetmiş dokuz elli. Pakmaya instant maya var. dokuzlu paket altmış dokuz elli. Mehmet Reis'ten mini simit çeşitleri var. iki yüz yirmi beş gramlık seçenekler yetmiş dokuz elli. Evet arkadaşlar, bu şekilde olacak. A yüz bir dokuz Ekim'den itibaren geçerli olacak fiyatlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalın.